Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sütlü bir tatlı yapacağız. İki tatlı bir arada olacak. Hem yalancı tavuk göğsü hem supangle olacak. Muhteşem bir tatlı. Çok da kolay hazırlanan bir tatlı. Hemen yapımına başlayalım. yüz yirmi beş gram tereyağım vardı burada. Bunu erittim. İçerisine bir su bardağı unum var. Unumu ilave ediyorum. Ve bunu iki dakika kadar kavuracağım. Unumu üç dakika kadar kavurdum. Şu anda bu şekilde. İçerisine bir litre sütüm var. Sütümü yavaş yavaş katarken karıştırıyorum. Şu anda yalancı tavuk göğsünü yapıyorum. Evet, karıştıracağım bu şekilde. Kaynadıktan sonra şekerini ilave edeceğim. Evet, biraz kaynamaya başladıktan sonra katılaşıyor. İçerisine bir su bardağı şeker katıyorum. Sürekli karıştırıyorum. Yoksa dibi tutabilir. Sürekli karıştıralım. Evet, muhallebi kısmımız şu anda katılaştı. İçerisine bir paket vanilin var. Onu katıyorum ve mikserimle beş dakika bunu çırpacağım. Evet, yalancı tavuk göğsümüzü beş dakika kadar çırptım. Çok güzel bir kıvamı oldu. Şimdi ben bunu borcam kabıma katacağım. Borcamımı altını ısladım ve içine boşaltıp soğumaya bırakacağım. Tavuk göğsü soğurken biz de diğer tatlımızı yapmaya geçelim. Supangle yapmak için bir tane yumurta sarısı, bir çay bardağı unumu, bir çay bardağı şekerimi, iki yemek kaşığı kakaomu ve iki buçuk su bardağı sütüm var. Hepsini birlikte karıştırıyorum ve ocağımda bunu pişireceğim. Şu anda pürüzsüz bir kıvam oluncaya kadar bunu karıştırmamız gerekiyor. Şu anda supanglemiz koyulaştı. İçerisine yüz gram kadar bitter çikolatam var. Altını kapatıyorum ve bitter çikolataların erimesi için karıştırıyorum. Bitter çikolatamız eridikten sonra yarım çay bardağı soğuk suyum var. Buzdolabına koymuştum. Bunu içine katıyorum. E, tadını bozacak diye hiç tasalanmayın, merak etmeyin. Hiçbir bozukluk olmuyor ve bunu bu karıştırıyorum. Pürüzsüz hal alıncaya kadar karıştıracağım. Evet, tavuk göğsümüz üzerleri kabuk bağlamış. Bunun üzerine supanglemizi her tarafına gelecek şekilde döküyorum.
Evet. Supanglenin hepsini kattıktan sonra üzerini şöyle düzleştiriyorum. En az üç dört saat bunun dinlenmesi gerekiyor. Tatlımız soğudu. Soğuduktan sonra üzerine kakao serpiyorum. Kaşık kaşık yedirten kaşık tatlısı hazır. İki lezzet bir arada. Hazırlaması çok kolay, lezzetli bir tarif. Şimdi şöyle bir kaşığımızla alalım. Evet. Görüntüsü çok güzel. Şimdi tabağımıza koyalım. Evet, bir kaşık daha alayım. Evet, harika görünüyor. Evet, bakın çok güzel. Kaşık kaşık ayrılıyorlar. Yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşın. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın.